Şu taraftan geldi. Şuradan durak.
Demiryolu istikameti.
Şurada duraktan mı? Bayanın durduğu yerden geldi.
Ha, orada mı vurdu çocuğa?
Oradan vurdu, buraya kadar götürdü. Bayağı götürdü.
Selçuk. Senin ismin
Şimdi orada ne yaptı? Geldi. Bayağı bir götürdü yani. 5-6 adım götürdü.
Senin ismin ne?
5-6 metre falan götürdü.
Zaten Bilgiç. Dolmuştan biz geliyorduk yani. Normal seyrimizdeydik. Durakta 3-5 kişi vardı, gördük. Tam o sıra çocuk yola fırladı. Artık karşıya mı geçmek istedi, ne oldu onu bilmiyorum ama bu gördüğünüz arabada çarptı, 3-5 metre ileri attı. Yani bir anda oldu her şey, bir anlık bir şey. Çocuk görmedi galiba, fark etmedi. Elinde poşetler falan vardı. İşte gördüğünüz gibi.
Zaten orada mecbur vites düşürüyoruz. Buradan aşağı doğru sallandık.
İsim soyisim ne abi?
Ahmet Tok.
Ahmet Tok.
Evet.
Arkadaşı mı?
Tamam ben söyleyeyim. Tamam hadi yeter yeter. Abla otur, gidecek şimdi abla.
BT 475.
Doğru, doğru, tarafsız, tarafsız.